Selamünaleyküm arkadaşlar. Dinamik Grup ailesi olarak herkese hayırlı günler diliyoruz. Bugün sizlerle birlikte boyalı köpüklerimizden biri olan sarı köpüğümüzü deneyeceğiz. Sarı köpüğümüz bire altmış oranında sulandırılmalıdır. P H değeri yüksek olan bu köpüğümüz fırçasız kategorisinde geçmektedir. altmışlık ve doksanlık tankta kullanılan bu köpüğümüz Pomlans makinalarında da kullanılmaktadır. Rengini görelim. Genelde bu tarz köpüklerde aranan özellik renginin kuvvetli olmasıdır. Biz e, kir çıkartma özelliğini de iyileştirdik. E,